Keep her steady, lads. We're almost there.
Aye, Captain! Full speed ahead!
Merhaba, Masallar ve Çizgiler kanalını hazırlayan Murat Öğretmen çocuk kitaplarını resimliyor. Murat Öğretmen'in son çalışmalarından birisine ait kapak tasarımı illüstrasyonunun Procreate ile hazırlanmış aşamalarını izlemek ister misiniz? Önce eskiz ve taslak çizimler. Taslak üzerinden çini ucuyla geçerek figürleri belirginleştiriyoruz. Daha sonra karakterleri ve gemiyi renklendiriyoruz. En son gölge ve ışık tonlarını atıyoruz ve hafif blur efektiyle tamamlıyoruz. Bu çalışmayı beğendiniz mi? Videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.